Hayırlı geceler arkadaşlar. Bugün sütü unutmuşuz. Sütü bırakalım. Sütü kaynatalım. Allah'a akşamdan beri soba yanıyor ama bir türlü sütü kaynatmaya aklımıza gelmedi. Şimdi süt kaynatacağım. Dibine yanmaması için önce dibini ısıtayalım şöyle. Haydi bismillah ya Allah. Maşallah süt de güzel ha. Kaymaklı kaymaklı. Böyle. Allah sabah akşamı böyle soba yanıyor ama sütü unutma. Oh. Maşallah. Tamamdır. Sabahtan beri soba yanıyor. Sütü kaynatmak aklımıza gelmedi. Soba iyi yakan ha. Baba gene soba yanıyor. Sobaya da şöyle bir ateşleyelim, güçlü güçlü gümbür gümbür yansın da sütü kaynatalım ya. Vallahi. Aha. Güzel güzel. Evet şöyle. Evet şimdi oldu. Ha, şöyle. Şöyle yanar. Gümbür gümbür yanar bak. Kor ateş. Sütümüzü koyduk. Sütümüz sabah sağıldı. Hava soğuk olduğu için bir şey olmaz inşallah ya. Kaymağı alınmamış. Maşallah. Komşudan alıyorum sütü. Vallahi buraya oturdum çay içiyorum ha. Ey baba. Şöyle. Yaşasın ya. Çayımız da güzel hatun. Hatun çay içiyor mu hatun? Arkadaşlar gecenin saat kaç biliyor musunuz? 11'i.
Allah evimizi görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi süper. Arkadaşlar şurada mesela bak şöyle göstereyim. Şu karşıda mesela şu ara tarafta şurada şu ara tarafta orada şey yok. Cam yok. Soba buraya ne ama yerinde ısıtıyor. Burada şükür. Allah suyumuz kaynıyor arkadaş. Hani bir şey bilmez. Hay babam maşallah. Oh, fıstık. İyi ki bağladım seni oraya. Şimdi şey sırası. Tavukları bırakacağım. Azıcık onlar gelsin.
Baksana ekmeği nereye getirmiş.
Hani? Şimdi etraf biraz temiz. Ne oldu ot olmuş ya. Hayvanlara yeter bu ot ha. Şunları bir bırakayım ben ya. Şunlara bak şunlara. Şunlara bak şunlara. Bak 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 bak. Yeminiz var, suyunuz var. Ne kak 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 kak. Ha. Aha. Yumurta yapmışlar vallahi. Ha. İki yumurta aldım, çok güzel hem de. Vallahi ot bol ya. Hatun çıkmak istemiyorlar ha. Şunlara bak. Her taraf ot. Köşe bucak ot. Çıksınlar mı? Tamam. Gel gel kırmızı gel. Gel gel kırmızı gel. Gel kız kalk kalk. Kalk kalk gel yanıma. Atacağım onu böyle. Atacağım, eriyecek, eriyecek, eriyecek. Et değil ha bu. Kuyruk ya. Yanlış anlaşılmasın şimdi. Arkadaşlar şimdi unumuzu hazırlayalım. Bayağı bir sinek var ya, bu sineklerden nasıl kurtulacağız? Onu bilmiyorum ben de. Böyle. Bu yeter herhalde. Tamam. Bu yeter. Tamam. Dökülenleri alak da mübarekler. İsraf haram haram. Tamam mı? Şöyle. Şöyle alalım.
Tuzumuzu katalım. Biraz sütümüz var burada. Sinek girmesin diye koyduk böyle. Heh. Tuz. Arkadaşlar hamur işine başladık. Hadi gözümüz aydın. Vallahi. Çok tuz olmasına gerek yok. Şimdi kuyruk yağımız da hazır. İçine katacağımız kuyruk yağı. Şöyle. Bu kuyruk yağı vazgeçilmezimiz. Birçok yağdan da böyle bereketli ve lezzetlidir. Öyle yapalım. Biraz sıcak olabilir. Dünden kalan hamurdu bu. Bu hamur mumaya görevini yapacak. Şimdi dökelim bunu. Evet. Önce sütümüzü dökelim. Evet, önce süt dökelim. Hı. Hı. Şimdi kuyruk yağımızı dökelim. Şeye dökebilirsiniz böyle şimdi komple. Hı. Bulunmaz bir nimettir yani kuyruk yağı. Kuyruk yağı tat verir. Lezzet katar. Evet, bölümleri var. Bunları ben alıyorum. Biraz da bu yağdan katalım. Güzel bir çörek olsun. Tamam, yeter. Yeter, fazlası zarar. Bu hakiki zeytinyağı. Bundan tamam. Arkadaşlar şöyle yoğuralım bunu.
Süt, kuyruk yağı. Hı. Hakiki bir zeytinyağı gibi. Vallahi çok güzel bir çörek olacak bu. Kuyruk yağıyla bir hamur yapın. Tabi su katmayın ama. Sütüne, kuyruk yağıyla güzel bir çörek. Yedikçe pamuk gibi olur, lezzet katar. Ablam yaptı ama bence ben ablamdan güzel yaparım. Sütümüz uzakta olduğu için biraz bu yağdan katabiliriz. Fazla değil. 2 kaşık. Kuru yer kalmaması lazım. Böyle karıştırmamız lazım. Çok. Böyle hamur gibi yoğurmaya gerek yok. Anladın mı? Böyle yoğurun. Yani yesin. Anladın mı? Ha. Hı. Bak. Abdestimizi aldık, namazımızı kıldık. Şimdi birazdan sobamızı yakarız. Bunu hazır olsun biraz şöyle.
Böyle bir olun, tamam mı? Şey gibi yani. Tamam. Hamur fazla sıkmana da gerek yok. Tamam. Elhamdülillah yaptık bunu. Şunu şöyle kafasına bir geçirelim mi? Kafasına geçti, tamam. Şunu şöyle bir katlayalım. Arkadaşlar. Altından soğuk çekmez. Anlaşıldı? Şöyle. Heh. Şimdi oldu. Arkadaşlar biraz dinlensin. Bu da benim polar. Üstünü örteyim böyle. Heh. Şöyle. Bu biraz dinlensin. Biz gidelim başka bir iş yapalım. Birazdan sobayı yakarız, hallederiz. Haydi bismillah ya Allah ya bismillah. Şimdi biraz. Heh. Başlayalım inşallah burada. Oo, anam. Oklava aldım. Gittim de. Aha. Yapışmazsa yapışmaz da. Gene de.
Hadi bismillah ya Allah. Atalım bakalım fırına. Yaktım sobayı da. Allah Allah.
Küstün mü bana?
Küstüm sana. Gel diyorum senin için yemek şeyi hazırlıyorum.
Niye?
Çörek yapıyorum diyorum. Gel lan bir işim var.
Ama işim vardı.
Ne işin vardı orada? He, ne işin vardı?
Güneşleniyordum.
İyi, güneşleniyor. Gıcık. Baba güneş. Sen güneşleniyor muydun, gölgeden mi duruyordun?
Biraz güneşteydim, biraz gölgede.
He, <laughs> demedim. Ya ben biliyorum ben. Ben bazı şeyimi bilmez miyim adamım? He.
Ellerine sağlık, sobayı da yakmışsın.
Yaptım. Sobaya şey de yaptım. Görmüyor musun? Çektim.
Neyini?
Oklava aldım altından.
He. Sobayı kaydırmışsın.
He.
İyi olmuş.
Atalar boşa dememiş oğlum. Tırnağın varsa başını kaşıyacaksın. Anladın mı?
Yine de halıyı böyle çekmemişim.
Dursun ya boş ver.
Zaten iki tane halı gelecekmiş. Bakalım nasıl bir halı geliyor.
Ha oraları hep boşaltacağım ya. O dolabı alacağım buraya. Vallahi. Yani çok işim var benim. Vallahi.
Ne yapıyorsun sen öyle?
Vallahi. He? Ne?
Ne yapıyorsun öyle?
Çörek yapıyorum.
İyi, ellerine sağlık.
Afiyet olsun, şifa olsun. Eline sağlık.
Barıştık mı?
Az barışmasan elimiz mahkumdur.
Sen öğlene kıldın mı?
Aa, elhamdülillah. Şükürler olsun Allah. Seninle beraber sen kıldın ben de kıldım tabii.
İyi yapmışsın.
Yani.
Gündüzler çabuk geçiyor.
Yani kılayım mı? Ha? Namaz kılınmaz mı lan? Namaz. Cenab-ı Allah namazı kılın diye emretmiş. Bütün günahları da affederim ama namazı affetmem demiş.
Şuna bir bakayım hele. Hacı. Bak bak. Oo ya. Oo. Altı güzel olmuş. Enişte. Bak çörek böyle yapılır. Bak. Altı bile nar gibi kızarmış. Altı. Neler yazdı? Bunu alacak bir şey yok mu ya? Ya ben havlu peşte geldim, yok mu?
Mekanın güzelmiş.
Mekan size özeldir hanımefendi. Ah, sadece içeriye yatmaya, belki yatmaya da gitmeyebilirim yani. Gördünüz mü ekmeği? Bak, alta bak. Bak, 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 bak. Bak eniştem bana diyor ki ne? Ya çörek böyle yapılır. Bak böyle yapılır çörek. Ya siz nelerle konuşuyorsunuz ben? Oo ya. Ha. Burada şey varsa. Aha. Evin sultanı da geldi. Evin sultanı konuş.
Koy koy onu koy.
Ha. Koyacağım hayatım. Sultan nedir o?
Aziz Allah. Şefaat ya Resul.
Al sultanım al.
Peçete sarmam lazım. Havlu peçete sar.
Çok sıcak lan. Hmm. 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 Ne biliyor musun?
Gelen İrfan mı?
Gelen mi? Daha çok Barış'a benziyor.
Ciddi.
Vallahi.
İnşallah pencerenin ayını unutmaz.
Neyini? O Sakarya gidesini getirecekmiş. Söyledim de.
Aha.
Getirme Sakarya.
Şunu alsana.
Allah kime vermedi versin. Hangisini? Evet. Ben sana demedim mi yeme diye. Ha Barış'a benziyor. Barış'a söyle bu tarafa şeyler girmesinler. Ayakları çıkarsınlar abi.
Terlik var o zaman.
He?
Bir tane var terlik. O tarafa koyacaklar önce.
Kalan camlarını takıyorlar şu anda, tamam gelmiştir. Ustalar hoş geldiniz, kolay gelsin.
Hoş bulduk ustam. Nasılsın be?
Vallahi seni gördüm daha iyi oldum.
Eyvallah.
Bu cam kırık ha.
Ne?
Burası çatlamış bak.
Olur ara sıra be. Çatlak matlak takacağız artık.
Ha.
He.
<laughs> Sen
Sait abi çok şakacı, espri seksüel bir abimizsin. Camı şimdi sağa sola oynatacaksın, kıracaksın şimdi bak bak bak.
kaymasın ha. Ha.
Sonra Cam kırık abi. 32 nerede lan? Altı kalmış ya. Altı mı kalmış? Tamam bunlar kaç?
Son camlar da geldi. Ha.
Ay.
He.
Fırında bir şey var mı?
Ne var mı?
Fırında ekmek var mı?
Bakayım.
Çok hızlı yanıyor sanki.
Çabuk geç. Müdür geç.
Toz 4 hangisi?
Fırında ekmeğimiz var.
Hızlı yanıyor valla.
Ha. Pişmiştir. Daha pişmiş. Aha. Bu. Ah, bu. Bana. 2 dakika daha dur. Hadi.
Bir tarafı yanmış ama.
Yat yat bir şey olmaz.
Sen yersin artık.
Sen yersin. Ben yanıkları sen seviyorsun.
Kaç?
Ustalara verir.
Çay varsa güzel olur.
Aha. Yansın da bir şey olmaz.
Altı.
Altı da süper. Vallahi çok güzel olmuş. Altı da pişmiş. Oo süper. Kapatalım kapağını. Tamam işlem. Hı. İşlem tamam hatun. Aha burada bak. Ustalara da ikram edersin şimdi.
Çay var mı?
Çay yap demliyorum bak. Hah. Maşallah maşallah. Ya gördün mü hatun? Bak.
Çorbanın içinde.
Ceviz yemek isteyen varsa ceviz de var yani.
Çorbanın içinde.
Hatun. Allah çok sıcak oldu burası. Ne olacak?
Bu tarafı da aç o zaman.
He?
Bu tarafı da aç.
He ya. Burası açık. Oraya da sen bak.
Buradan bak. Al sana bombe.
Çorba.
He şöyle. Şöyle vereyim.
He.
Şöyle vereyim.
Gel şuraya.
Ha.
Oradan lazım.
Geleyim şuraya.
Çiçeğimiz de güzel gözüküyor.
Ver.
He sen mi güzel Ayçiçeği.
Camlar var oğlum, camlar. Camlar
Tayyip abla bir gün sabah kahvaltısı yapın diyor. Balkonda diyor. İçemem öyle, açık ver.
İçerken sıcak değil.
Açık ver.
Sıcak değil hadi Allah'a.
Dökerim ben, dökerim.
Sıcak değil hadi.
Elinden bir buradan dedim.
Yok güzel.
Acılı ya.
Sana kahvaltımı yapın değil mi? Aslında iyi olur ha. Pazar günü inşallah.
Çarşamba günü.
Niye?
Erken gideceğim ya.
11'e gidiyor ama erken gidiyor. Ne kadar erken gidiyor sanki. Pazar günü.
Tamam. Çok yağıyor ya.
Yok yok yapmaz yapmaz.
Arkada var.
Senin Maraş'ta olduğunu neden bile oğlum acıyı var şimdi.
Onların üçü de buraya. Bu arkaya bence.
Ben Tokatlıyım.
Bu değil.
Geç onu. Tokat'la mütehatlı bitti.
Ne
Tokat'ı sildik de yani.
Sen de mi Tokatlı oldun? Ah canım benim.
Yok ben Maraş.
Tamam işte bu çerçevenin işte.
Halis Muhlis Kahramanmaraş Elbistanlıyım.
Bu beş.
Bakışa bak.
Aa bu çok.
Halis muhlis.
<laughs> Bu da istersen değil mi? Acı güzelmiş lan. Şeyden ne yapalım? Çay oldu ha. Hadi. Hı. Burası sıcak ha. Ha.
Bunları kaldıralım tamam mı? Abi. İşte buraya gel, gel.
Herkes rızkını yiyebiliyor mu?
O şey takalım. Bunlar kaldıralım. Onun için dedim. Hangisi hangisi ki? Hangisi var?
Yukarı ne yapacağım? Yukarıda mı lan bir? Hadi.
He.
Teşekkür ederim, elinize sağlık.
Hayırlı olsun diyor.
Ben namaz kılmaya gidiyorum, kusura kalma.
Tamam bak şimdi sen hadi görüşürüz.
<clears throat>
Sinekler çok delirmiş.
Kapılar çekin de tersine girmesin. <clears throat> Arkadaşlar camlar takıldı. Elhamdülillah oldu bu iş. İçeride fırın gibi oldu hatun ha.
Çayımı ver elime.
Çayını vereyim eline, çayını.
Çayı sinekleri de kovalayacağım.
Nereden olacak sana?
Sinekleri. Sen kovalayacaksın artık.
Şekerli mi? Tadı çok.
Atsana. Çay at.
Arkadaşlar, Derya şekerli haberiniz olsun.
Hem teşvik ediyorsun hem şikayet ediyor.
<laughs> Evet, şey diyeceğim tabii.
Aa, tutamadım.
Hı. Ben namaz kılmaya gidiyorum hatun. Sen de namazını kılarsın burada. Tamam. Hadi afiyet şifa olsun, Allah kabul etsin.